Ebu Leheb konuşmak için davrandığında bu kez peygamber onu susturur. Onlara borcumu benim yerime hanginiz öder diye sorar. Kimseden ses çıkmayınca Hazreti Ali ayağa kalkar.
Ben öderim ya Resulallah.
Peygamber sen ödersin ya Ali der ve onu oturtur. Sofradakilere dönerek borcumu benim yerime hanginiz öder diye bir kez daha sorar. Sofrada sadece Hazreti Ali var gibidir.
Ben öderim ya Resulallah.
Peygamber Hazreti Ali'yi tekrar oturtur. Kavmine dönerek benim borcumu benim yerime ödeyecek, cennette benimle birlikte bulunacak, ev halkım içinde benim vekilim olacak kimdir diye sorar. Hazreti Ali herkese örnek olmuş, sofradakilere cesaret vermiştir. Bir amcaoğlu ayağa kalkar.
Sen iyilik ve cömertlikte denizsin. Sana bu hususta vekil olmaya kim güç yetirebilir?